Aleyna'nın sağlık durumu iyi. Doktorları da geçtiğimiz dakikalarda açıklama yapmıştı. O açıklamayı da sizlerle paylaşacağız. Depremin 248. saatinde enkazdan kurtarılmıştı Aleyna Ölmez. Tedavisi Ankara'da devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan 17 yaşındaki Aleyna Ölmez'i arayarak geçmiş olsun dileğinde bulundu. İstanbul'dan Ankara'ya döndüğünde Aleyna'yı ziyaret edeceğini söyledi.
248. saatte gelen mucize 17 yaşındaki Aleyna Ölmez. Depremden 11 gün sonra mahsur kaldığı enkazdan kurtarıldı. Ankara'da tedavisi devam eden Aleyna, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la telefonla görüştü.
Nasıl? Ağrın falan var mı kızım?
Çok hafif atlattım.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Ama hastaların duası biliyorsun makbuldür. Senin ismin de çok güzel. Senin bu isminle benim çalışma odamda Cumhurbaşkanlığında Aleyna levhası var. Manası neydi?
Üzerimize olsun demek.
Oh! Allah'ın yardımı üzerimize olsun. Değil mi?
Evet.
Ah yavrum benim.
Cumhurbaşkanı İstanbul'dan Ankara'ya döndüğünde Aleyna'yı ziyaret edeceğini söyledi.
Aleyna, ben rektör Necdet Bey'le de görüştüm. Ondan da zaten gerekli bilgileri aldım. O da Aleyna kızımız gayet iyi dedi. Ve bugün de Binali Bey sizleri ziyaret etti. Ve Binali Bey'den de özellikle durumunun iyi olduğunu öğrenince çok daha mutlu oldum. Şu anda İstanbul'dan zaten arıyorum. İnşallah Ankara'ya gelişimde ben de fırsat bulup seni bir ziyaret etmeye gayret ederim. İnşallah en yakın zamanda bir arada oluruz.
İnşallah. Teşekkür ederim her şey için.
Sağ ol. Sağ ol kızım. Rabbim yar yardımcımız olsun inşallah.
Enkazdan sağ olarak çıkarılmasının ardından başlayan süreçte oldukça önemli depremzedelerimizin Kahramanmaraş'ta depremden 248 saat sonra enkazdan kurtarılan 17 yaşındaki Aleyna Ölmez'in doktorları da geçtiğimiz dakikalarda açıklama yaptı demiştik. Hastanedeki tedavisi sürüyor Aleyna Ölmez'in. Ankara Üniversitesi Cebeci Hastanesi Başhekimi Tanıl Kendirli genç kızın bilincinin ve moralinin iyi olduğunu söyledi. Sağlık durumu hakkında bilgi verdi.
Aleyna'yı ilk kabul ettiğimiz andan itibaren şu an itibariyle yaklaşık 30 saat geçti ve klinik olarak iyi. Dün bir operasyon geçirmişti bildiğiniz gibi. Operasyonla ilgili Çok şükür sıkıntı olmadı. Akşam itibariyle ağızdan beslenmeye başladı. Geceyi de güzel geçirmiş, güzel uyumuş. Sabah 7 gibi kahvaltısını yapmış. Bugünkü laboratuvar testlerinde de düne göre daha iyi bir düzelmeleri var. Her şeyden önemlisi kendi kliniği çok iyi. Bilinç olarak, iletişim olarak, moral olarak da çok iyi. Kendisi bugün sabah mesela bulunduğu odada televizyon vardı. Televizyon izliyordu. Biz de mutlu olduk.